Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz bugün sizler için hadi Erçel ve Kerem Bürsün'de en güzel ve en özel paylaşımlarını sizler için hazırladık. Hande Erçel'in bildiğiniz gibi yakında yeni dizisi başlıyor. Başrollerde Hande Erçel ve Burak Deniz'in oynadığı dizi daha belli olmadı. Bu dizi bildiğiniz gibi Hande Erçel ve Burak Deniz aşıklardan almalı dizisinde başrollerde oynanmıştı. Ve şimdi tekrar bir araya gelip yeni dizi tanışmalarına başladılar. Biz sizleri sizler Sesi, için Hande Ertuğrul ve Kerem Ersoy'un yepyeni karelerini hazırladık. Videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun. Hande Ertuğrul.